Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Bugün LOL Surprise açıyoruz. Bugün kuzenimle LOL Surprise paket açıyoruz. Biliyorsunuz YouTube kanalımız var. Bu yüzden de bize böyle çıkartmalı, dışı çıkartmalı olan bir LOL Surprise hediyesi göndermişler, değil mi?
Evet.
Evet. Şöyle şeyler var, benimkinin de göstereyim. Bir dakika göstereyim hemen.
Bende şeyler var.
Hemen şöyle şeyler var falan. En son gösteririm.
Bende şöyle şey var.
Tamam, en son gösteririz. Şimdiki ben zor açılıyor ya.
Evet. Benimkisi açılmaya başladı.
Eh, açtım.
Açtım.
Arkadaşlar bir sürü bir sürü şeyler var.
Bana bu karakter çıktı, sana?
Bana da bu karakter çıktı. Ne kadar güzel bir karakter var benim.
Benim de.
Benimki çok tatlı.
Bir de arkasında ne yazıyor? Karanlıkta parlayan Scooter Eva.
Stickerlı Eva. Stickerlı Eva. Kuzenim birazcık kelimeleri yanlış söylüyordu. Sticker değil.
Bir tane de sakız değil şeker çıktı.
Bir dakika ben de göstereceğim. Bir dakika durur musun? Bende de şöyle mavi var bir tane. Sonra şöyle bir kart var.
Evet.
Bana bu karakter.
Bana da bu karakter.
Onunki tasarım, onunki tasarımcısı, onunki kıyafet tasarımcısı, benimkisi de direkt moda ikonu tasarımcısı.
Arkadaşlar.
Ve arkasında da bunlar var.
Bak şimdi. Bununla, bu kartla nereye gidebiliriz?
Bu kartları hayır.
LOL, Surprise.
Hayır, öyle bir yer yok.
Sen söyle bu.
Bunlarla bunları biriktirerek hediye kazanıyoruz. Ve bunları da biriktiriyoruz.
Evet.
Biriktirerek hediye kazanıyoruz. Hatta burada bir şey daha var. Onları da biriktirerek hediye kazanıyoruz. Hı, bakın burada benimkinin yan tarafında emojiler var. Bakın burada iki tane emoji var gördüğünüz gibi.
Bende bir tane var ya.
Bunlar var. Sende emoji yok.
Bir tane var.
Sadece bu var.
Evet.
Medine'ninki onuncu sıradan, benimki yirmi dokuzuncu sıradan. Aslında Medine onu sen bana ver. Ben bunları biriktiririm. İkimize de hediye söylerim. <laughs> Olmaz mı? He?
Olur.
Böyle. Ben bunları alayım. Şimdilik sende dursun seninki. Evet, koydum. Evet arkadaşlar, bende şöyle bir şey var. Az önce dediğim bir tane daha var dediğim de bu işte. Bunlarla bunları da biriktirip şey yapabiliyorsunuz. Hediye kazanabiliyorsunuz. Hatta üç tane var. Çıkmış böyle üç tane.
Bir tanesini ben verdim diyorsun.
Yok, bir tanesini sen vermedin. Bunları daha yeni aldık ya. Sen başka zaman vermiştin.
Ha.
Bunlar var. Ee, bunun ismi şeymiş. Bunun ismi Fudges. Şurada yazıyor. Bunun ismi de Sugar. Yani şeker, şekermiş bunun ismi. Bunun ismi de Mayor Brackets. Bunun ismi de bu. Çok tatlılar. Bunları da şimdi kenara koyuyorum. Ve şimdi
Bende şöyle bir şeyler çıktı. Bunlar ne acaba Nisu?
bunlar da isim bebeklerin. Bebeklerin isimleri. Şöyle çıkartma var ya şunun dışlarında. Onların isimleri bana. Bu da Lily Pink Baby.
Onlardan. Sonra bana aa bana kaplumbağa oyuncağı çıktı. Bakın kaplumbağa çıktı bana. Ama nasıl yapacağım ben bunu bilmiyorum.
Benimkisi bitti. Ben koyuyorum paketime.
Benimkilerde daha bunlar var böyle. Kul kulu var.
Bu, bunlar kumbara da yapabilirsiniz.
Evet, kumbara deliği var. Böyle kumbara deliği de var. Arkadaşlar bu paket çok güzeldi. Ben size dışını göstereyim. Yani o kadar güzel bir paketti ki. İnanılmazın inanılmazıydı. Yani ben beğendim. Siz de beğendiyseniz like atıp beğenmeyi unutmayın.
Hadi görüşürüz.
Bye.
Öptüm. Bye.
Bye.